Artık o kadar uzun süredir savaşıyorlar ki karşıdan gelenin dost mu düşman mı olduğunu ayırt edemiyorlar. Sabah uyandıklarında bakıyorlar ki kendi askerlerini öldürmüşler. Savaş o kadar çıldırtmış herkesi. Ortalık kan götürüyor, kan meydanı tam. Doktorun birisi bizim kahramanımızı buluyor, revire götürüyor. Bacakları kopmuş. Kahramanımız yatakta uyandığında bacaklarının koptuğunu görünce sevinç çığlıkları atıyor. Sonunda diyor kurtuldum, artık beni savaştıramazlar diyor. Doktorun yakasına yapışıyor, bir an önce beni evime yollayın. Orada doktorla aralarında bir diyalog geçiyor. Doktor diyor ki bayım diyor, hiç diyor tımarhanedekilerin nasıl kavga ettiğini gördünüz mü? Kahramanımız yok diyor, hiç denk gelmedim. Diyor onlar da normal insanlar gibi kavga ederler. Dışarıdan bakarsanız diyor ayırt edemezsiniz. Bunlar tımarhanelik deliler mi? Yoksa normal insanlar mı? Kavgada görürsün diyor ikisinin nasıl eşitlendiğini. Ve doktor oradan bir plan kurmaya başlar. Savaştaki yaralılarla, yani o deliler ordusuyla üçüncü bir ordu kurup iki düşmana karşı savaşma hayali kurar. Bunu askerle paylaşır ama asker evine gitmek için diretir.